Evet, herkese hayırlı akşamlar. Afetlere Hazırlık ve Müdahale Federasyonu Genel Başkanıyım. İsmim Ercan Soylu. Ee, her zamanki gibi ekiplerimizle, sivil toplum kuruluşlarıyla toplandık. Ee, AFAD'ın çağrısı üzerine e, bölgedeki yangınlara destek vermek üzere İstanbul'dan hareket ettik. Ama her seferinde yaşadığımız bir sorun var. Bu bir e, suç duyurusudur. E, gerekli savcıları, İçişleri Bakanlığımızı, herkesi göreve davet ediyorum. Ee, her yangında, Bursa'da, Yalova'da veya feribot üzerinde kullandığımız her yolda gösterelim şöyle. Şu gördüğünüz bu şirket her seferinde e, parası ödenmeden geçiş olmayacağını, yangınlardan bana ne diyerek bizleri burada bekletiyor. Ekiplerimiz orada ve Bursa cayır cayır yanarken biz bu arkadaşların zevkini bekliyoruz. Bu bir suç duyurusudur. Her yere paylaşın. Ben bu işin peşini bırakmayacağım. Sayın İçişleri Bakanımız, e, Cumhurbaşkanımıza kadar, herkese kadar ileteceğim. Ama ben bu konunun peşini bırakmayacağım. Ülkemizin bize ihtiyacı varken bizi burada durduranlar, haksız yere durduranlar cezasını çekmeli.